Aslında tabii şöyle söylemek lazım. Yani başbakanlıkta bir yıl geçti ama bir yıla birkaç ömür sığdırdı noktasından bakabiliriz yaşadıklarına. Yani hem tarihin en büyük seçim zaferlerinden bir tanesini o yıl içerisinde yaşadı. Muhteşem bir çoğunluk parlamentoda kazandı. Brexit'i halledeceğini iddia etti. Nereye geldiğini konuşuruz. Brexit gibi ama çok karmaşık bir sorunla karşı karşıya kaldı. Sonrasında hiç beklemediği bir pandemi süreciyle karşı karşıya kaldı ki İngiltere çok ağır hasar aldı pandemiden şu ana kadar. Tabii bundan sonra ne kadar süreceği ve diğer ülkelerin ikinci bir dalga geldiğinde nasıl karşılayacağı, İngiltere'nin nasıl karşılayacağı gibi faktörler bu sonucu başka bir tarafa doğru götürebilir ama şu anda baktığımızda kötü bir sınav verdi bu konuda da. Kendisi çok ağır bir şekilde hastalandı. Kabinesinden insanlar hastalandı. Çocuğu oldu, boşandı, evleniyor. Yani gerçekten bir hayata sığmayacak kadar çok şey bir yıl içerisinde gerçekleşti. Tabii burada aslında ne kadar başarılıydı, ne kadar başarısızdı konusunda iki farklı yerden bakmak gerekiyor belki de. Birincisi başladığında, başbakanlığa geldiğinde verdiği sözler ve oluşturduğu platform üzerinden bakınca neredeyiz? Ve ikincisi bir yıl sonunda şu anda halk nezdinde, seçmen nezdinde Boris Johnson nerede? Bir de ona bakmak lazım. Ki aslında baştan şunu da söylemek gerekiyor. Verdiği sözler konusunda pek ilerleyememiş ve çok oldukça kötü bir sınav vermiş olmasına rağmen halk desteğinde hala inanılmaz bir destek gördüğünü söyleyebiliriz. Şimdi iktidara gelirken ki oluşturduğu platformda aslında üç temel argüman üzerine kurmuştu kendi hükümetini. Bunlardan ilki Brexit'ti. Brexit zaten yani Boris Johnson bir Brexit başbakanı olarak tanımlamak doğru olacakmış gibi gözüküyor. Çünkü siyasi sahnede tekrardan kendini başbakan olmak üzere adımını attığında ana konusu her zaman Brexit oldu. Yani ilk başta partisinin eski lideri Başbakan Theresa May istifa ederken bir Brexit'i halletme iddiasıyla Boris Johnson liderliği aldı ve sonrasında da parlamentoda kendi yaptığı Brexit anlaşması, çıkış anlaşması Avrupa Birliği'nden onaylanmayınca da gittiği erken seçimde Brexit'i halledelim sloganıyla seçime girdi. Ve insanlar da önemli bir kısmı diyelim seçmenlerin bu sözün üstüne Boris Johnson'a oy verdiğini varsayabiliriz. Fakat Brexit konusunda geldiğimiz noktaya baktığımızda çıkış anlaşmasını yaptıklarını görüyoruz. Yani 31 Aralık itibariyle İngiltere, daha doğrusu Birleşik Krallık Avrupa Birliği'nden çıkacak. Fakat Bunu bir sloganla anlatabilecek kadar basit bir mesele değil. Bu oldukça komplike bir mesele. Yani hukuki boyutu da, ekonomik boyutu da, siyasi boyutu da çok komplike bir meseleden bahsediyoruz. Ki öncelikle şunu da söylemek lazım. Şu anda Britanya Avrupa Birliği yargısına ve Avrupa Birliği kurumlarına hala bağlı bir şekilde hareket ediyor. 31 Aralık'a kadar, en az 31 Aralık'a kadar da böyle devam edecek. Fakat bu bağlı olduğu kurumlarda oy yetkisi yok. Şu anda böyle bir konumda ve buna artı olarak henüz bir ticaret anlaşması imzalanmış değil ki bu ticaret anlaşmalarının yapılması normalde yıllar süren pazarlıklar sonucunda imzalanıyor. Şimdi baktığımızda 31 Aralık'a kadar Boris Johnson'ın böyle artık onunla özdeşleşen iyimserliğiyle söylediğine göre 31 Aralık'a kadar bir ticaret anlaşması da imzalanacak. Bu nasıl olacak? Hele bir de pandemi girdi araya. Pandemi sürecinde İngiltere bütün Avrupa'dan daha sert bir ekonomik sıkıntının içine girdi. Ekonomisi %22 küçüldü. Diğer Avrupa ülkelerine kıyasladığımızda çok büyük bir orandan bahsediyoruz. Bu da demektir ki aslında ticaret anlaşmasında da elinin bir miktar zayıfladığını da söyleyebiliriz. Üstüne üstlük pandemi sebebiyle bu pazarlıkların ne kadar gündemin birinci maddesi olduğu konusu da, yani diplomasinin, bürokrasinin işleyişi konusunda da aksadığını söyleyebiliriz. O yüzden 31 Aralık'a kadar bunu nasıl yapacaklar? O da belli değil. Nasıl bir ticaret anlaşması olacak? O da belli değil. Yani baktığımızda Brexit bir yılan hikayesine dönmüştü. Hikayenin henüz çözüldüğünü söylemek de mümkün değil. O yüzden Boris'in Brexit konusunda da her ne kadar halk şu anda işi halledildi noktasından bakıyor olsa da pek halledilmiş bir durum yok ortalıkta. Bir de yeni bir muhalefet partisi ve yeni muhalefet partisinin Boris Johnson'a madem Brexit yapacağını iddia ediyorsun, biz engel olmuyoruz noktasından gelen ticaret anlaşmasının daha uzun sürede pazarlıklarının yapılmasına onay vermeyen, onay vermeyeceğini ilan eden, o yüzden de Brexit'le tanımlanmayı da reddeden bir muhalefet var şu anda. O da Boris'in elini zorlayacak. Şimdi burada da gol yediğini söyleyebiliriz aslında Boris Johnson'ın. Önümüzdeki aylarda bu biraz daha ortaya çıkacak. İkinci bir platformu vardı. O ikinci platformda ekonomik adalet argümanıydı. Yani Boris Johnson şunu söylüyordu aslında. Kendisinden önce 10 yıllık bir muhafazakar, yani kendi partisinin Boris'ten önce 10 yıllık bir iktidar geçmişi var. Fakat bu iktidar geçmişi kemer sıkma politikalarıyla geçti. Şu anda Boris Johnson da diyor ki Brexit'e oy veren ama aynı zamanda da İşçi Partili seçmene, ki buna Red Wall, Kızıl Duvar deniyor İngiltere'de. Bu Kızıl Duvar aslında adanın endüstri, işçi kentlerinden oluşan ve 10 yıllardır İşçi Partisi'ni destekleyen bir kemik seçmen kitlesi İşçi Partisi için. Bu insanlar Brexit'e oy verdiler referandumda.
Ve son seçimde de muhafazakarlara oy verdiler. Tarihlerinde birçoğu ilk defa. Yani bir 47 koltukluk bir değişimden bahsediyoruz aslında o Kızıl Duvar'da. Şimdi bu Kızıl Duvar'a hem Boris'in iki mesajı vardı. Bir, Brexit'i halledeceğim. Siz Brexit'e oy verdiniz. Sesinizin duyulmasını istiyorsunuz. Bu parlamento sizin sesinizi duymuyor. Ben sizin sesiniz olacağım dedi. Bunu yapmaya devam ediyor tartıştığımız gibi. Ama ikinci önemli argümansa ben kendi partimin geçmişini sahiplenmiyorum dedi. Ve ben kemer sıkmaya devam etmeyeceğim dedi. Ben ülkeyi eşitlemek üzerine bir ekonomik platform oluşturacağım dedi. Şimdi burası aslında Johnson'ın belki de elinin en güçlü olduğu nokta diyebiliriz. Çünkü burası gerçekten insanlarla da bir etkileşim kurmasını sağladı süreç içerisinde. Fakat baktığımızda bu konuda da ne kadar başarılı olduğu, olabileceği meselesi hala büyük bir soru işareti. Öncelikle en temelde yerel yönetimler çok güçsüz İngiltere'de. Yani ülkeyi eşitleyeceğim diyor fakat bu ülkeyi eşitleme hareketi Londra'dan yönetiliyor. Hükümet tarafından yönetiliyor ve bahsettiğimiz bölgelerdeki yerel yöneticilerin güçlendirilmesi konusunda hiçbir adım atılmıyor. Ki bu arada bazı araştırmalar da gösteriyor ki şu anda Birleşik Krallık gelişmiş olarak nitelendirdiğimiz ülkeler arasında gerçekten yerelden yönetimin en düşük olduğu yer. Ve şu anda hükümetin bunu değiştirmek adına bir politikası da yok. Yani böyle devam edecekmiş gibi gözüküyor. Bu birinci eksisi. İkinci mesele ise Johnson koronavirüsle ilgili önlemlerin azaltılmasından sonra bir konuşma yaptı. Bu Kızıl Duvar şehirlerinden bir tanesinde yaptı konuşmayı. Ve bu Başbakanlık medya ekibi de bu konuşmanın çok büyük bir konuşma olacağını, çok büyük yeni bir şeyler söyleneceğini öncesinde söyledi. Hatırlarsınız, inşa et, inşa et, inşa et sloganıyla Boris bir konuşma yaptı. Ve konuşmada da kendisini eski Amerikan Başkanı Franklin Roosevelt'e benzetti ve onun New Deal adıyla yaptığı ekonomik atılımı, kamucu ekonomik atılımın bir benzerini yapacaklarını ilan etti. Fakat verilen rakamlar, yani Roosevelt Amerikan ekonomisinin, dönemin Amerikan ekonomisinin %20'sini bu New Deal ile kamu ve kamu özel ortaklıklarına aktarıyordu. Johnson'ın o gün yaptığı açıklamada bahsettiği sayılar her ne kadar yani böyle normal insanlar işte milyar poundlardan bahsedilince çok büyükmüş gibi geliyor olsa da İngiliz ekonomisinin %0.2'sine denk geliyordu. Şimdi baktığımızda %20 ile %0.2 tabii komik bir fark var arada ve bu Johnson'ın öne sürdüğü reformlar, işte inşa edecekleri yeni yapılar, yeni okullar, yenilenecek yollar falan filan gibi süreçlerin sonunda aslında gelecekleri yer batılı olarak tanımladığımız devletlerin kamucu politikalarıyla eşitlenecekler.
Yani böyle bir devrimsel bir working class hero, yani işçi sınıfı kahramanı noktasında kendini sunmaya çalışsa da aslında ancak kendi içinde bulunduğu ligle eşitlenmeye gidiyor diyebiliriz. Yani burada da ki bu arada şunu da söylemek lazım. Roosevelt'in önerdiği ve yaptığı şey aslında yeni bir ekonomik model ortaya koymaktı. Yani orada devletin eliyle, sadece devletin eliyle değil ama devletin fonlarıyla özel sektörün bir araya gelip uçak endüstrisini mesela modern anlamda yeniden tanımladıklarını söyleyebiliriz. Fakat şu anda Johnson'ın yaptıklarına baktığımızda gerçekten slogan uyuyor. Yani inşa ediyor. Ama yeni bir ekonomik model, yeni bir tasavvur ortaya koyduğunu söylemek henüz çok güç. Önümüzdeki dönemde olabilir mi? Onu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ama şu anda yaptıkları şey gerçekten inşa et sloganı kadar kalmış gibi gözüküyor. Üçüncü son mesele ise Johnson'ın öncesinde, yani seçim vaadi olarak söylediği şey ise Birleşik Krallık'ta bir unity, yani Birleşik Krallığın bir ortak kader hayalini tekrardan canlandıracakları yönündeydi. Şimdi baktığımızda da bu aslında işte Brexit'le beraber işte İskoçlar biz ayrılalım en iyisi, Avrupa Birliği'ne kendimiz dahil olalım falan gibi tartışmalar yürütmeye başladılar. Johnson da dedi ki hayır, biz Birleşik Krallığız, ben tek bir güçlü devlet olmamızı istiyorum noktasından yola çıktı. Fakat burada da pandemi süreci önemli bir rol oynadı. Yani İskoçların pandemi yönetimi bütün Britanya'ya sorduklarında, anket yapıldığında İngiltere, yani hangisi daha iyi yönetti sorusu sorulduğunda İngiltere'ye %10 deniyor. İngiltere çok iyi yönetti. İskoçya'ya %54 deniyor. Şimdi mesela orada da bir ortak bir mücadele, ortak bir strateji dahi üretemediler. O yüzden orada da bir gol yediğini söyleyebiliriz Boris Johnson'ın. Ve tabii ki yani siyaset sadece bizim tahayyül ettiğimiz, bizim hayal ettiğimiz argümanlarla olmuyor. Yolun ortasında bir jenerasyonda bir defa görülebilecek muazzam bir kriz ortaya çıktı. Bir pandemiyle karşı karşıya kaldı. Bu pandemi sürecinde gerçekten çok kötü yönettiğini söylememiz gerekiyor. Yani daha en başında devletin SAGE dokümanları geçtiğimiz aylarda yayınlandı. Bu SAGE bilim, yani siyasetçiler ve bilim insanlarının, danışmanların ortak toplandığı toplantılar. Ocak başından itibaren toplanmaya başlamışlar ve bunun gelebileceği önce çok büyük tehlikede olmadıklarını varsayarak toplanıyorlar. Sonrasında tehlikenin büyümeye başladığını fark ediyorlar. Fakat Boris Johnson bu toplantıların hiçbirine katılmıyor. Bir tanesinde Başbakanlığın yazlık evinde tatil yapıyor falan. Yani bunlar ortaya çıktıkça tabii iyice Durumun ne kadar kötü olduğu anlaşıldı. İşte bütün Avrupa karantina uygulamaya başlamışken Boris Johnson elini yıkıyordu. İşte hastanede hastaların elini sıkıyordu. Galiba birkaç tanesi de koronavirüslüydü ama bakın elimi sıktım sonra yıkadım gayet iyiyim falan filan gibi açıklamalar yapıyordu. Sürü bağışıklığı diye bir argüman ortaya atıldı. Ki yine SAGE dokümanlarından öğreniyoruz ki bu hiçbir zaman bir politika olarak düşünülmemiş hükümet tarafından. Ama Boris Johnson önce Patrick Vallance, hükümetin sağlık danışmanı yaptığı bir sunumda işte pandemilerle mücadele ana başlığını anlatırken sürü bağışıklığından da bahsediyordu. Yani böyle bir seçenek de var işte. Toplumun belli bir kısmı hastalanırsa biz bunu atlatabiliriz gibisinden onu söyledi. Sonrasında Boris Johnson katıldığı bir söyleşide işte belli bir miktar insan hasta olmalı ki biz ayakta durabilelim sonrasında gibi bir argüman koydu ve bir anda sürü bağışıklığı bir politikaymış gibi bütün dünyada tartışılmaya başlandı. Halbuki hiçbir zaman bir politika olmadı. Ama hükümetin iletişim karışıklığı, yani ne söyleyeceğini bilemeyen noktadan öne çıkması böyle bir şeye de sebep oldu. Çok geç kaldılar. Her konuda çok geç kaldılar. Hala daha İngiltere'de kim, nerede, ne zaman maske takacak bunda bile netleşebilmiş değiller. Hala bunun tartışmaları yürüyor. İşte sağlıkçıların korunma ekipmanları bir türlü sağlanamadı. O oldu, bu oldu derken yani öyle bir noktaya geldi ki hükümet NHS, yani sağlık çalışanlarının işte göç statülerini tartışmaya, açmaya falan kalktı. Yanlışlıkla olduğunu varsayıyoruz ve işte muhalefetten sıkı bir tepki gelince burada U dönüşü yapmak zorunda kaldılar. Gibi gibi çok aşamalı bir şekilde pandemi sürecinde oldukça kötü yönettiler. Ama halk desteğine baktığımızda, ki isterseniz bunu sonrasında da açarız, halk desteğine baktığımızda Johnson'ın hala oldukça popüler olduğunu ve muhafazakarların da yaklaşılamaz derecede halkın desteğine devam ettiğini görüyoruz. Yani şöyle bir durum var. Aslında hemen hemen bütün konularda geçer not alamayan bir başbakan ama toplum tarafından hala geçer notu verilen yine bir Boris Johnson'la karşı karşıyayız diyebiliriz.